Geçen sezon Rangers, Fenerbahçe'yi elerken İskoç ekibinin en iyi oyuncusu Vaclav Cerny'ydi, hatta o günden itibaren Çekyalı oyuncunun Süper Lig'in hangi devine transfer edileceği tartışmaları yaşandı. Ancak Başakşehir karşısında ilk yarı boyunca bir kez bile dribling denemedi. Girdiği üç ikili mücadeleyi de kaybetti. Yaptığı tek iyi iş üç ortasından bir isinin yerini bulması oldu. O tek isabetli orta Beşiktaş'ın ilk yarıda yaptığı on iki ortadan tek isabetli ortaydı. C E R N Y N I N ilk yarı istatistikleri, oynanmış dakikalar kırk altı gol beklentisi, x, sıfır. yirmi asist beklentisi, H, sıfır nokta bir beş topla buluşma otuz dokuz isabetli pas yirmi bölü yirmi yedi, yüzde yetmiş dört, kilit pas iki orta, isabetli, üç, bir, uzun top, isabetli, bir, bir, isabetli şut bir engellenen şut bir top sürme girişimi, başarılı, sıfır, sıfır. Zeminde ikili mücadele, kazanılan, üç, sıfır. Hava topu mücadelesi, kazanılan, bir, bir, top kaybı on iki. İkinci yarı açıldı. Vaclav Cerny, Başakşehir maçının ilk yarısında en düşük reytingli oyuncuydu, ancak topuk pasıyla yaptığı asist ile Beşiktaş taraftarının bir anda keyfini yerine getirdi. İlk yarıda kalplerine korku saldığı siyah beyazlıları rahatlattı. C E R N Y N I N istatistikleri, oynanmış dakikalar doksan gol beklentisi, x, sıfır. yirmi altı asist bir asist beklentisi, H, sıfır nokta iki altı topla buluşma yetmiş isabetli pas otuz yedi bölü kırk sekiz, yüzde yetmiş yedi, kilit pas dört orta, isabetli, altı, iki, uzun top, isabetli, dört, iki, isabetli şut bir isabetsiz şut bir engellenen şut iki top sürme girişimi, başarılı, iki, bir, zeminde ikili mücadele, kazanılan, beş, bir, hava topu mücadelesi, kazanılan, iki, bir, top kaybı yirmi bir. Vaclav Cerny karşılaşmayı değerlendirdi. Oyunu domine ettik, benim için galibiyetle başlamak çok güzel. Oyunu domine ettik. İki golle maçı çevirdik. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu. Taraftarımıza hediye ediyoruz dedi. Saha içindeki pozisyonuna dair soruya Vaclav Cerny, önceliğim sağ kanat ama geldiğimde söyledim, ön hattaki her pozisyonda oynayabilirim. Sahada olmak istiyorum, önemli olmak istiyorum. Sağ kanat, sol kanat, sekiz numara fark etmez. Takıma yardım etmek, gol katkısı vermek istiyorum cevabını verdi. Sergen Yalçın sözleri. Sergen Yalçın'la ilgili konuşan Vaclav Cerny, ilk gün hocamızla güzel bir diyalogumuz oldu.
Beklediği şeyleri bana çok net anlattı. Benim için her şey çok net. Burada çok iyi karşılandım. Benim için Beşiktaş'ta olmak çok önemli. Bana gösterilen sevgi ve güvenin karşılığını vermek istiyorum. Herkesi ve aynı zamanda kendimi mutlu etmek istiyorum sözlerini dile getirdi.